Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rush Royale oynuyoruz. Ee, direkt girelim. Çoğu zamandır F C Mobile oynuyorduk. Yeni bir oyun yükleyip onu oynayalım dedim. Öyle şunları kabul et. Aa, şimdi giriyor. O sırada F C Mobile'den de e, doksan beş sol kanat Totisson geldi. seksen dokuz doksan yedi paketi açıyorduk. Çok şanslıydık. Ee, öyle. O yüzden de aldık. Ben zaten Vinicius'un değişmesini istiyordum. Yani değişse güzel oldu. Son geldi. Güzel oldu bizim için. Öyle. Şimdi bu yüklensin bir. Şu an üç yüz üç bin dokuz yüz doksan altı gerek. bin sekiz yüz altmış sekizde durdu. Neden bilmiyorum. bin dokuz yüz oldu. Tam o yüklenir şimdi diyoruz. Fenerbahçe'nin de ligden çekilme kararı varmış. Umarım çekilir diyoruz. Sonra iki bin yüz altmış üç arılar var. Şurada büyücü kadın var. Kadın dediğim canavar gibi kız ama çok büyük canavar işte. Burada vampir var, onu gösteriyor. Peri var. Nasıl ya? Güncel bağlantını denetle. Bakalım bağlantı yokmuş. Ben beş saniye açıp geleyim. Evet arkadaşlar, interneti açtık. Şimdi bekliyoruz. Yani bence artık girmesi gerek. İnternette geldi. Bir açılsın artık ya. Neden açılmıyor? Güncellemeler denetle. Yine mi sıfırdan üç bin altı üç bin dokuz yüz üç bin dokuz yüz doksan altı ya.
Şimdi beş dakikada bunun için bekleyeceğiz. Çok uzun sürecek bu ya. Ha, dokuz yüz yetmiş bir oldu. Neden sıfırlamıyorsun ya? O hızlı yükleniyor. Çok güzel, çok güzel. İnternet olunca yükleniyor demek ki. Şunu açalım da bir oyunu öğrenelim, bir bakalım. üç bin sekiz yüz, dokuz yüz, üç bin, üç bin yüz. Hadi çok az kaldı. Duraksama. Aa. İnternet hadi, hadi. Al. Yukarı yukarı. üç bin beş yüz. Hadi yaparsınız. üç bin yedi yüz elli dokuz. Hadi. Bir iki yüz daha. Ne? Biz dört bin sekiz yüz doksan beş olduk. O, o üç bin dokuz yüz, üç bin dokuz yüz doksan altı. Nasıl ya? Açılmıyor hala. Açıl. Açılmıyor. Ee, gerçekten açılmıyor. What? Ne ya? Açılmıyor. Allah'ım. Açılmıyor ya. Ee, evet arkadaşlar. Çıkıp tekrar girdik. Umarım olur. Olsun, biz çok bekledik bunun için, Allah Allah. Bir bekleyelim artık. Evet arkadaşlar, çok az kaldı. üç bin dokuz yüz yirmi üç, üç bin dokuz yüz elli beş. Hadi doksan altı ol. What? Yes. Girdi galiba. Bir bakalım. Bir şey oldu oyuna. Ee, ve arkadaşlar şu an yükleniyor. Yani eninde sonunda yükleniyor. Umarım artık yüklenir. Yani oyuna girir yani. Şu yanlarda görüyorsun, kulelerde bir şeyler var. Şu kule. İnternet sıkıntısı mı? E benim internetim var. Ya bunun yüklenmesi gerekiyor. Ben sıkıldım. Gerçekten sıkıldım. İnternet sıkıntısı diyor. İnternetim var benim. Allah'ım. Sabır ver ya. Açılmıyor oyun. <laughs> Oyun açılmıyor.
Bir açılıyor mu? Bir şey oldu. Yes, sonunda açıldı. Eğitim diyor. Bastım. Şimdi bu geldi. Bu. Böyle dokunun. Vurun. Vurun çocuklar. Aferin. Hadi hadi. Hadi vurun bakalım. Şimdi bunları birleştireceğiz. Galiba. Ama oyun birleştirmemize izin vermiyor. Nedense. Hadi öldürün çocuklar. Vurun vurun. Evet. İki tane çağırdım. Bu da buna getirdim ve bu oldu. Böyle bir şeyler diyor. Ve sonunda bu oldu. Ne kadar hızlı vuruyor bu ya. Ama bunlar çok güçlü. Kaleye girecek. Ya bir şey vereyim, spamlayayım. Ya bu oyunun suçu ama. Ama oyunun suçu. Ya izin vermiyor ki ben birleştireyim. Allah Allah. Ee, öldürün çocuklar. Haydi haydi aman. Ya son anda girdi ya. Ana. Şimdi bunların seviyesi mi yükseldi? Buna bastım, bu çıkınca ikinci oldu. Ana. E çok güzel. E şimdi ne olacak? Yine internet kötü diyor. Bekliyorum. İnternet kötü diyor. Bir şey olmuyor. E E X C E L L S fan diye birisi var. E, hadi ya, ne oluyor burada? Bunun yüklenmesini mi bekleyeceğiz biz şimdi? Ben anlamadım. İnternet kötü diyor. <laughs> Hadi açıl.
Açıl. Açıl hadi ya. Açılmıyor ki. Açılsana. Açıl, açıl, açıl. Heh, rakibe karşı savaş. Ana o da koydu. Vurun çocuklar. Yükselttim. Bunları yükseltiyorum. Ve yendik. Güzel oldum. Ve ilk zaferimizi aldık. Ha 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 ha, ağla ağla. Ağlama. Bu çok fazla vermiş kırmızı. Bunlar da bize ödül falan verdi arkadaşlar. Oyunun ilk defa yüklenmesi biraz uzun sürebilir ama söz veriyoruz. Sonraki seferlerde yükleme çok daha kısa sürecek. Umarım bir dahaki seferde oynayacağız artık. Ee, evet arkadaşlar, şimdi bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, çoğu şeyini girmeye harcadığımız için özür dilerim. İşte bir dahakine daha hızlı olacak diyor. Hadi bakalım, inşallah olur. Hepinize bay bay. Ha, kana- kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen yirmi beş aboneyiz. Hedefimiz otuz olsun. Hadi bay bay.